Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Fanny oynuyorum. Sola girdim, tek başımayım. Karşı picklerde böyle. Bayağı bir meta pickleriler. One One, Joy, ee, dur bakayım bir. Şunu bir Q'yu basmam lazım. Julian, Khufra ve Vexana. Ee, güzel picklemişler. Ben şimdi buraya ne kasacağım biliyor musunuz? Direkt Atlantis'e başlayabilirim. Ee, Gökkan'da çıkacağım buraya. Ama ilk önce şunu bana ver. Hızlı hızlı orman dönmek istiyorum. Çok fazla team fight'te kalamam ama gerçi Angel'ımız var lan. Savaşçı Fanny yapabilirdim buraya. Ne diyorsunuz? Ama ablem öyle değil. Öyle ayarlamadım yani. Bizim pike bakmadım ben. Neyse dur. Bir şekil çizeceğiz. Şu mavi bir alalım. Van Van'a doğru gank atacağız. Julian nerede? Julian benden hızlı orman dönüyor. Şunu alayım bir. Buz pençesi yapmak yerine şey mi yapsak? Kanlı pençe mi yapsak? Ama Khufra tutarsa buz pençesiyle birlikte çıkabiliyorsunuz. O gibi avantajımız da var buz pençesinde. Ultimiz açıldı.
Why am I struggling?
Dur bir dakika. Tamam, Khufra zıpladı. Gattar. Gireceğim mi çıkacağım mı Gattar? Gattar reis. Nereye oynayacağını bilemediğim için duvara tosladık. Ona smite atmaya giderim de. Ölürüm, hiç gerek yok. Tamam, Joy da bir şey yapamadı. Hemen base diyoruz. Atlantis'i direkt bitirelim. Ondan sonra Gökkıran döneriz.
Do what we must to live.
Ee, A D C'ye oynamayacağım. Kaplumbağa var çünkü. Direkt aşağıya bir geçelim. Joy W'sunu yanlış atarsa keseriz onu. Mid de var. Görüyorum onu. Şey, Khufra olabilir yanında. O yüzden girmeyeceğim. Görüş veren yoksa ben orman dönmeye gidiyorum derken çıktı da o Joy'un ultisi de var. Ulti attı. Geldim. Böyle bakmam lazım.
Where there's a will, there's a way.
Ölme lan. Güzel. Kurtardık seni.
What choice do we have?
Şimdi onlar yukarıda mı? Şey nerede? Julian nerede? Julian'ın görüşü yok. Neyse gir buna. Alalım. Julian nerede? Neyse al bunu size. Smite'ı da attık hocam. Red'i alalım. bin beş yüz farmımız var. Van Van çok önde. Van Van'a gelmedik. Onlar üstü düşürdü. Biz de kaplumbağayı aldık. Sıkıntı değil. Van Van düşürür de öne geçmesin o ya. Belki de hiç tank kasmayı da bilirim. Van Van için. Yani bir tane tank kasarım. Bu adam geldi buraya. Çekeceğim. Smite'ım da yok. Khufra oynayacak mı buraya? Khufra'nın da görüşü yok. Geliyorlar. Tamam. Ben buff'tayım. Enerjim de olmadığı için. Gelme buraya. Gelme buraya. Düz vuruşlarla alacağım. Allah buff alıyordum arkadaşlar. Kusura bakmayınız. Bir de enerjim de yoktu. Hiç oynayamazdım. Şuraya geçtim. Van Van oynayacak mı? Oynadı. Şöyle genişten alırsak eğer ki. Nice, tamam. Julian girdi. Maşa düşme.
Inadvertently dulled their
Şuradan şöyle bir girsek.
Ama öl kanka. Ama aa, Vexana. Vexana midi ittiriyor. Benim enerjim yok. Khufra seni coverlıyor.
If I can't beat them, then I die.
Kardeş ama bak. Yarım saat stun yiyorsun ya.
There's a will, there's a way.
Yarım saat. Angela yine ultisini attı. Güzel. Kanka bana U atma.
We do what we must to live.
Çok nadir at. Böyle sıkışık yerlerde at ya.
Where there's a will, there's a way.
Zaten Fanny öyle ulti atılmaz biliyor musunuz arkadaşlar? Nadir atılır. Adam mavimi de alıyor şimdi. Güzel.
If I win, I live.
Dur bakalım. Maşa kes onu kankam. Öldün. Allah'tan kestik. Allah'tan bu tarafa doğru kaçtı biliyor musunuz? Ben burayı ittireceğim bu arada. Hiç acımam. Kaplumbağa burada. Şey nerede? Julian. Ben çıkıyorum buradan. Base'ledim. Mavi yok. Aldılar zaten. Khufra burada. Yukarıyı Van Van'a kesebilir miyiz? Ultisiz imkansız derecede zor. Ultimin olması gerekiyor. Ve ilk girdiğimiz anda e, kasırga vuruşumuzun tetiklenmesi gerekiyor ki o adamı keserim. İlhamı da var çünkü basarsa üstüne bizi keser. Yani kesebilir yani. Biz kaçarız da yine. Şöyle girsek.
Where there's a will, there's a way. Where there's a whatever.
Çok güzel. İlk girdiğimizde değdiremedik ama daha doğrusu kaçtı. Ama minyona değmediği için enerjimiz yetti. Mid gitti. Aşağıda bir şey yapamadınız. Kaplumbağa da gitti. Angel düştü. dört K farmımız var. Julian dört bin dört yüzde.
But it's also beautiful.
Evet. Bakacağız. Göreceğiz kardeş. Sen onu oyna. Ben büyü direnci botunu bitireyim. Gelmiyorsa alayım ben bunu. Tamam. Vallahi hiç bekleyemem birisine.
I'm happy to demonstrate my own technique on you.
Direkt ormanlara döneceğim. Tamam, bozdu bu arada. Kankam öldüm be. W'su gelmeden, W'su gelmeden. <laughs> W'su gelmeden. Bu tarafa geçsek Julian gelebilir. Julian'ın görüşünü görmedim. O yüzden buraya ittireceğim. Joy Bey'i atıp buraya yetişir mi? Yetişir. Üst kule gitti zaten.
Take a turn for the worse.
Mavim olduğu için oraya gitmek istemiyorum şimdi.
I want you to come find me.
Aç buraya kanka. Bari mavim gitsin de kuleyi açalım. Büyük ihtimalle almışlardır. Aynen. Canları gördünüz mü? <laughs> Adamlar bırakmaz.
It's a cruel world, but I have a place.
Bir kere bastılar mı arkadaşlar? Tamam. Bittiniz yani siz. G G'siniz. Büyü direnci olarak da bunu çıkabiliriz. Midas çıkalım. İş görür.
Where there's a will,
Onun canı bir. Dur yavaş oynayacağım. Ki enerjimiz yetsin. Sana da geldim. Smite'ladım. Gökkıran'ım var. Mükemmel. Gökkıran da yirmi oldu. Burayı ittir. Önden farm al C C. Önden farm al. Aferin. Ben de alta gideyim. Kaplumbağa var. Vexana orada. Tutmaya gelmiş. Ben de alt koridor tutsam. Benim smite'ım yok. Onlar kaplumbağaya oynayacak. Ben burayı ittireceğim. Tamam Maşa sen git. Adamsın. Ben burayı ittireyim. Boş boşuna buraya gelme. Tamam. Görüşürüz kankam. Beyza. Yukarıyı kesin. Canaz.
But I have a place in it.
Kesemediniz mi lan? Kufa da orada. Şunu alayım bir. Tamam. Tamam. Bu da düştü. Hemen base'e. Ya da şunu al bir. Burada base'leyelim. Bir alta gidelim.
Dulled both of the blades.
Düştün mü kankam? Düştün. Dur bakayım bir. Ama bunun W'su var. İpimi görmemesi gerekiyor. Ultim bir gelse de kessem seni ya. Maalesef ultim olsaydı kesmiştim. Yukarıda da öldüler. Güzel. Şimdi Athena'yı ver. Athena'ya çıkacağız. Valla çok A P'ler. Julian var. Kufra var. Onlar mavi mi aldı yeni. Yo. Ama benim şeyim yok. Adını siz söyleyin, çarpım yoktu. Sen gel bakayım, yavaş oynamamız gerekiyor sana. Dojladım. Bir tur daha. Bir tur daha geçtik. Tamamdır. Hemen şurada base atacağım. Minyonlar bırakmıyor beni. Alayım burayı. Tehlike yok çünkü. Hemen base'leyebiliriz. Takım çok geride. yirmi sekize otuz. Toparlanalım arkadaşlar. Toparlanalım. Lord var. Şimdi hata yapmayalım. Tamam mı? Lord'da iki kişi çıkarsak, Lord'a girsek var ya, tadından yenmez. Net söylüyorum. yedi bin sekiz yüz farmımız var. Bizim farmımız kötü değil. Maşa ittir orayı. Adamlar Lord'a girecek. Hey, nereye attık be? Ama şeyimiz olmayacak. Adını siz söyleyin. Mavimiz olmadığı için de o adamı kesemeyeceğiz. Ee, Lord gitti. Siz düştünüz. Tamam, onu düşürdüm kankam. Geliyorum. Nasıl lan? Güzelsin.
Bir, iki. Çıktım buradan. Julian beni kovalayacaktır. O yüzden şuradan çıkalım. Şöyle yaparsak tamamdır. Mavim var. Van Van direkt mavimi alacak. Güzel bir attık. Ama beni görecektir. Kankam sen bir ölsen nasıl olur? Tamam, ultisi yok. Mükemmel, ultisini aldım. Kestiniz mi? Kesin onu. Doğa rüzgarı bastım. Mükemmelsiniz. Tamam, sıkıntı yok. Mavim gitti. Hiç sıkıntı, hiçbir şey sıkıntı yok arkadaşlar. Ne olursa olsun sıkıntı yok. Problem yok gençler. <laughs> Bir tane daha vur. Tamamdır. Bu da düştü. Onu düşüremeyeceğiz biz. Ben base diyorum. Buraya gelmesin ama. Buraya gelmesin ama. Boş boşuna Midas'ım gitti. Base'de. Bana ne ver? Zırh delmeyi verebilirsin. Ya da umutsuzluk mu çıksak ne çıksak? Bilemedim. Yanlış attık. Ölmem burada herhalde. Angel ultini at. Aferin. Şunu kes be. Tamam. Sana da bir, bir, bir tane daha. Çıktım, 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 çıktım. Yanlış ip attım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İp gelmeden ipi spamlıyorum ya arkadaşlar. O sırada kayabiliyor. Normal bir şey yani. Siz de yapıyorsanız takılmayın onlara. Çünkü o mavi işaret biter ve siz ondan sonra ip atarsanız şey oluyor. Geç atıyorsunuz ipi. Van nerededir? Aha burada. Tamam, base'e. O yüzden spamlayın yani.
I inadvertently dulled both of the blades.
Deneyin direkt. Benim mavi yok. Zırh delme de bitti. Mavi alamıyorum ki.
I'm happy to demonstrate my own technique on you.
<clears throat> Çömledi alayım. Bakalım bir. Oğlum C C Athena çıkmış. Kanka sen Athena çıktın da keşke en son çıkaydın onu. Şey yapsaydın. Zonya falan alsaydın daha iyiydi. Hasarına ihtiyacımız var.
There's a lot more to fighting and combat than just throwing your life away in vain.
Maalesef. Şu zırh delme yerine bilmiyorum bir ölümsüzlük mü çıksaydık ya.
Where there's a will, there's a way.
Şu an benim ölmem sıkıntı. Gökkıran'da seksen ya. Ona güvenebilirim. Yukarıda sun.
This world is cruel, but it's also beautiful.
Düşme kankam. Düşme be kankam ya. Şuraya pustum ama. Tamam, duvar rüzgarı yok. Yani gerek yoktu da. Sen de bilemezsin ki işte. Nasıl bileceksin? Beni oynaman lazım onun için. Ben denedim çıktım yani. Lord var. Şurayı bir ittireyim.
Smite'ım da yok.
You have to fight.
Deneyemem. Dur bakalım, bir hata yaparlarsa kazanırız ya. Bir hataya bakıyor.
If things take a turn for the worse, you to come find me.
Van Van'ı çıkartmam lazım. Ama oraya ittirecek. Sonra buralara falan dolanabilir. Buraya birisi gelebilir. Aynen öyle. Seni çıkartalım. Bir kişi geleceğini biliyordum zaten. Hala bekleyebilirim bu arada. Tamam. Angel olduğu için oynayacağım. Kufra yok. Tamam. Çok güzel. Base'de. Hatta burayı ittirip base'leyebiliriz. Buraya gelmezler daha. Çok dikkatli oynuyoruz. Sıkıntı yok.
If I can't beat them,
Angel'ı base'e sen. Base'e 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 base'e. Burada kalma. Burada kalma.
we do what we
Tamam dur. Van Van'a şöyle gitsem. Ama o tarafa gitti. Of Kufra. Tamam dodge'ladım. Tamam çıktım.
where there's a
Buna bir ulti attım. Q atmadım ki enerjim yetsin çıkmak için. Bayağı zonladım orayı. Süpersin Maşa. Yaparsın sen o sporu yaparsın. Yenilenme bastım ben. Son vuruş atabilirim. Son vuruş atabilirim. Süpersin. Oh güzel. Şimdi redimiz var. Gidelim kuleleri tutalım bir. Aşağıdaki kuleleri. Tut burayı hemen.
This is gonna get ugly.
Mavisi var mı Julian'ın?
And when it does, the plan goes out the window.
Göremedim. İp atmayacağım. Smite attım.
Where there's a
Bir tane ulti. Keşke geçtikten sonra atsaydım ama W'si yine olacaktı ya. O yüzden kesemeyecektik yine. Ne oluyor orada? Zonya'sı yok. Tamam. Sen onu düşürdün. Ben de bunu düşürdüm.
Kill.
Bu da düştü. Base'liyorum. Ama ben bir mavi alayım be oğlum ya. Tamam yeter daha. Kaç tane alacaksınız?
But I have to
Doymadılar ha. Mavi alamıyorum lan. Hiç mavi almadım ha bu arada. Hiç. Early game'de aldım. iki üç tane mi aldım toplam? Bilmiyorum ki. En son ne zaman aldım hatırlamıyorum bu arada. Ciddiyim. Sun buraya ittir. Benim farm'a ihtiyacım yok.
shot, why not take it?
Ben ready alayım şimdilik yeterli. Van Van Duvar Rüzgar var. Bir de Midas çıkıyor üstünde. Ee, Joy'da Zonya yok. Onu biliyoruz.
It'd been all around me. Forever. But
Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bana atma ultiyi. Duvar rüzgarı varmış. Daha doğrusu vardı da. Attı yani. Base'ledim ben. Julian düşme. Ee, düşmeyin nine.
to live.
Maç onu kesemezsin ki ya. Skill döndü çünkü.
If I can't fight them, then I die.
Giremeyeceğim.
Sana oynasak desem enerjimiz yetmedi. İttir burayı. Lord var. Evet. Lord'a girdiler. Yetişir miyim ki? Alırlar ki ben gidene kadar. Ben base'e gidene kadar alırlar hatta. Maalesef deniyorum şu anda.
Why am I struggling?
Tamam. O kule açılmasın ya lütfen. Tamam, açılmadı. Bana atma ulti lan. Bana atma atma. Bana atıyorsun, bana işe yaramıyor. Ben çıkıyorum direkt. Hocam. Çok vuruyorlar. Aman çok vuruyor. Evet. Lord geliyor.
Where there's a will, way.
Şuraya ittirsem.
If I win, I live.
Geri çekilin, geri çekilin. Geri çekilin. Kufra zıpladığı anda oyun biter. Tamam, güzel. Buraya bayağı hasarladım. Kufra bırak beni. Kesemezsin.
Now's my chance.
Tamamdır. Geleceğim oraya. Şöyle gelirsem daha iyi olur. Tamamdır. Julian'ın canı az.
Where there's a will, there's a way.
Süper. Ben de bunu kestim. Hadi süper. Bitti mi lan maç? yirmi saniye Kufra. Bir tane minyonumuz var. Bence biter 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 biter. Smite at. Neyiniz varsa atın. <laughs> Güzel, tamam. on saniye. G G mi? Bitirebiliriz lan. Ama minyon çıkacak beş saniyeye.
Calm yourself.
Kanka bitirmemiz lazım. Sun, güveniyorum sana kanka. Sun, güveniyorum sana ama minyon birleşmesin. Minyon birleşmesin. Tamam. üç saniye. Geri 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 geri. At kule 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 kule. Ah, minyon gitti ya.
Word didn't come from beyond the grave.
Maalesef. Şu buff alayım lan oğlum. Bir tane buff alayım ya. Dur. Vallahi özlemişim buff almayı, dur. Nasılsın, iyi misin mavi buff? Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. At base'e. Joy burada. Ona bir şey yapamayacağız şimdi. elli saniye var orada. Evet. Onların bir tane inhibitörü yok. Ama sağ sol olsaydı daha iyiydi. Yani mid'in inhibitörü önemli değil arkadaşlar. İnhibitör önemli ama sağ sol kadar değil. Tamam. Şimdi Maman var. Süper. Bu da düştü. Oğlum oyun bitebilir. Ha, minyon varmış. Tamam.
Beyza M mi yoksa vur lan şey C C. Arkadaşlar bilgisayar e, son yeri kaydetmemiş. Onu da şöyle izleteyim. Oyunun nasıl bittiğini görün diye. Maalesef kaydetmemiş orayı. Onda Joy'u kesiyoruz. Daha doğrusu kesemiyormuşuz. Kestik mi lan? Yok. Tamam, çıktık burada. Minyon da geliyor ve oyun bitiyor efendim. Buraya bilgisayar kaydetmemiş maalesef. Bazen öyle yapıyor. Dedim ki tekrardan alayım göstereyim. Skor tablosunu da buradan gösterelim. Problem olmaz. Hasarımız yüzde otuz üç arkadaşlar. Ee, bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Joy oynuyorum. Doğu girdik. Kobra Onur'la birlikte efendim. Şurayı alalım ama sen o küçüğü almayacaktın. Benim çarpım gelişmeyecek şimdi. Karşıda Sun Orman var. Hızlı hızlı ormanlara dönelim. O da hızlı hızlı dönüyordur. Onun late'i sıkıntı ya. Late'de çok vuruyor. Neyse tırpanı ver. Tırpanla başlayabiliriz. Bir problem yoktur. Ver bakayım. Geldim oraya. dört değilim ama. Yetişemeyeceğim ki maalesef. Neyse. Buradaki ormanları al. Tamam güzel. Ulti basmaya gerek var mı? Ah lan stun atacağını bilseydim. Maalesef. Dur. Hadi o düşsün. Ah lan canlara bak. Benim de canım bir. Girsem keser miyim? Deneyeyim mi? Yok. Adam gitmiş direkt. Neyse buradaki altına çök. Alalım burayı. Bunun düşmesi güzel oldu. Buradan kaç altın alıyoruz? yüz seksen altın alırız herhalde. Bakayım be. Güzel. yüz seksene yakın. Hemen gidelim. Kaplumbağa çıkacak. Ee, Clint'in flash'ı yok. Onu biliyoruz. Xavier'de saflaştır var. Direkt ona fokus atabiliriz. Sen düştün mü? Dört ol- olamadın. Yetişmeye çalışıyorum. Güzel kardeşim. <laughs> Nereye gidersen ben oradayım kardeşim. Kaplumbağa. Red almaya gerek yok. Tamam. Hemen bunu alalım. Olmadı sunun mavisine de oynarız. Şu mavisine bir görüş verir misin? Aurora. Vermiyor musun? Tamam. Al bunu. Bunun mavisi var. <clears throat> Oynayabiliriz bence. Dur bakayım bir. Direkt adamı oynamak istiyorum. Şöyle tam geldiği zaman. O tarafa gitti. Neyse mavisini al ya.
Tamam. Tuttum mu? Tuttum. Süpersin. Tamam, düştü. Mükemmel oyun. Mükemmel oyun görüşü kardeşim. Ya zaten böyle olması gerekiyor ya. O adam düştü mü? Baskılamanız gerekiyor. Yoksa Sun gibi kahramanlara azıcık boşluk verin arkadaşlar. Çok fazla farmlıyorlar. Kule bırakmıyorlar. Bilmem ne yapmıyorlar biliyorsunuz zaten. Argus var, bir de Sun var. Bu oyunun ne olacağı hiç belli değil. O yüzden hiç affetmememiz gerekiyor ki oyun aksın gitsin. Yoksa bizim açımızdan sıkıntı olur. Büyü direnci botuna gerek var mı? Yok gibi. Ee, cesaret botu çıkabiliriz ya da esrarlı botlar. Bunu ver. Bunu çıkacağım. Orada ne oluyor? Kestiniz mi? Kestiniz. Clint'in flash'ı vardır. Onun flash'ını alabiliriz. Ama geri çıktı direkt ya. Tamam. Oğlum W yok mu lan? Güzelsiniz. Süper. O da düştü. Kill de Moskova'da kaldı. Sun buralarda olabilir. Aşağıda dikkat et. <clears throat> Bir de Argus diye bir kahraman var. Bakın hemen farmlamaya geçmiş adam. Nerede boşluk varsa oraya giriyor. Orman falan alıyor. Ben de onun ormanlarını alacağım şimdi. Kan kanatlarını da ver. Düşmeyin orada. Burada orman yok. Üst orman çıktı mı? Çıktı. Alalım bunu. Bir dakika. Tamam, gelmedi. Biraz daha erken gelir dedim de. Geç geldi bayağı. Tamam, siz kapattınız onu. Al buraları. Maç güzel akıyor şu an. Bir kere düşmemize bakıyor ama. <laughs> Oyunun dönmesi. Moskova iyi oynuyor. Ultim var sayılır. Oynuyor muyuz? O adamın ultisi var. Oynamaya gerek yok o yüzden. Kaplumbağadayım ben. Aşağı koridoru açalım hocam. Aşağı koridor. Toplanın. Üstü bırak ya. Yeter. Onun ultisi var mı? Var. Attı. Nasıl oynayacağız oraya? O adamlar geri çıkacak şimdi. Ben şuradan red'i almadan geleceğim. Bir dakika, yok yok. Devam edecekler çünkü. beş saniye. W. üç, iki. Beni görmesinler. Tamam. Bunu kesemeyeceğiz. Saflaştırı yok. Bir daha girdim. Süper. İzleme Joy. Kardeşim bak. <clears throat> Şurayı anlayamıyorsunuz. Ben şimdi buraya geldim. Tamam mı? Bak. Şimdi buraya geldim. Ve benim W'm yok. Ultim de yok. Yani ulti atma sürem bitmiş. Oraya giremem yani, değil mi? O yüzden de benim orada bekleyip o adamlar beni görmesin ki sen öldüğün zaman kaçmasınlar. Ve ben o killleri alayım. Anlıyor musun güzel kardeşim? Hani benim amacım sen öl de ben rahatlayayım falan diye öyle bir şey yok. Böyle şeyler bazen olabiliyor. Anlıyor musunuz beni? İzleyiciler anlamıştır umarım. Öyle bir <laughs> derdim yok yani. Niye öyle bir şey olsun oğlum? Niye izleyeyim yani? Red'i almadan geldim oraya zaten. Düşün. Normalde gider red'i alırdım. Ama orada düşsün diye direkt geldim. Keşke gelmeseydim <laughs> yani. Keşke ölseydin direkt. Evet.
Süpersin Guni. Ultiyi de basalım. Al mavi. Yani böyle şeyler olabiliyor. Al kardeşim. Helal olsun. Helal olsun. Git at kuleyi aç. Normalde önden farm alırım da neyse.
They will soon learn this short-tailed Leona isn't as cute as it
Sun mid ittirecektir. Burayı da alabilir. Burada bir tur bekleyelim de. Sun gelirse kafasına çökeriz. Gelmedi. Kuleyi tutacak. üç iki bir.
Love makes a family.
Gelmedi ya şeyde.
Remember that.
O da düştü. Bak şimdi geldiler. Benim görüşümü aldılar ya. Bro oynamazlar zaten. Şu an görüş veren yok. Kaplumbağayı almayalım. Lord'la bitsin oyun. Geri çekil. Tamam. Şimdi şuradan bir giriş yapabiliriz. Bir tane düz vuruş. Atamadık da. Şunu kes. O zaten bizde. Onun kili boşa gitmesin. Oğlum Moskova'da kaldı hepsi. Niye Moskova veriyorsun oğlum ben varken? Moskova'nın kasılması daha kötü. Sizin açınızdan. Adam atak speed yani. Neyse. Al bakayım burayı. Farm farkı ne durumda? yirmi beşe on sekiz. Güzel. Öndeyiz bayağı. Kan kanatları da bitsin artık. Versene şunu ya. Niye vermiyorsun?
Cake, but just
Ben diyorum ki niye item bitmiyor? Bu kadar kill alıyoruz, kule alıyoruz. Bu Mobile Legends'ın item şeyi de değişik. Mesela öneriyorsunuz yediğinizi. Adam gidiyor zırh delme falan veriyor. Ne alakaysa. Buna girme. Geri çekil. Geldim oraya. Bir tane düz vuruş. Sendeyim. Tamam. Sen, sendeyim. Ama senin W'un gelecek ya. <laughs> Carmilla. Stun attığı için. Lord var gençler, satmayınız. Kaleye tuttu. Kestiniz mi onu? Kestiniz. Ben Lord'a giriyorum ya. Vallahi hiç. Alavereye gerek yok. Oyunu hemen kazanalım. yüzde yüz büyü gücünü de çıkıyorum. Ben buna yüzde yüz büyü gücü diyorum. Niye bilmiyorum da. Yani işte hala eski ismi öyle olduğu için öyle alışmış dilim. altı bin sekiz yüz farmımız var. Güzel. Gidelim mavi alalım.
You didn't seem very smart.
Ondan sonra red falan oyunu bitiririz sanırsam. Şimdi Guni yok. Lord geliyor. Argus buraya doğru yol aldı. Tamam. Bunun ultisi vardır. Carmilla'nın canı az.
Love makes a family.
Şuradan.
I will always remember
Tamam, şimdi ulti. Sen düştün. Oraya geldim. Argus'un ultisi yok. Vurmayacağım. Şimdi vurabiliriz. Tamam. Oyun biter mi? Lord'un canı var. Şunu alayım ben. Teşekkürler. Oh lan, ikisinin arasından geçti. Dur dojladım.
Giriş yapalım oraya. Tuttum mu? Tutamadım. Al buraya. Al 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 al.
Leonin
Kutsal kristal de bitti. Ya Carmilla, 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 Carmilla ya öyle bir yerde sen attın ki Carmilla. Farm farkı. Güzelsin Moskov. Yarıyor kardeşim. Ben dedim sana Clint, o adama kill vermeyecektin. O adam taşır. <laughs> Tamam. Bir şey kaldı. Onu da keseriz. Onun için öldün mü lan? Ama böyle bir son da yakışmadı sana. Moskov. Onu da söyleyeyim. Biter herhalde oyun ya. on saniye çıkacak. Tamam. Aç aç kuleyi aç.
The blessing of Carmilla.
Minyon çıkacak. Bitmeyecek oyun. Bitmeyecek maalesef. Çıkalım. Lord alacağız. Maç bayağı sıkıntı şimdi. Maç bitmedi. Oo, Guni niye düştün lan? Senin ultini alsak. Tamam güzel. Amacım da oydu zaten.
You dizzy now?
Gelmeyin bana kardeş. Niye bana geliyorsunuz? Lord var. Lord'a girebiliriz. Ama Guni'miz yok. Ve baitledim şu an. Lord'a gelsinler diye. Süpersin. Ben buna bir tane Q attım. Bekleyeceğim bir tur. Tamam.
Oh
Oyun biter herhalde ya. Lord almaya gerek yok.
condition.
beş saniyeye minyon çıkacak. Oradan sekeriz.
Thank you.
Çıktı.
We will soon learn the Shokyo Leonin isn't as beautiful.
Şunun ultisini alayım bir. Tamam. Bunu kesip ölsem de sıkıntı yok. Tamam. Problem değil. Maç bitti herhalde. Haydi. Güzelsiniz. Elinize sağlık. Güzel. Ne almışız? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Sonra da videoyu kapatırız. M V P zaten Moskova'ya gidecekti. yüzde on dokuz hasar vurmuşuz arkadaşlar. elli K'ya yakın. Yani biz zaten oyun on iki dakika sürmüş. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.